Şimdi kendi görüşlerimi şöyle söyleyeyim.
Yol oraya çıkıyor.
Ben devletin başı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın sözlerine bakarım. Yani herkesin sözüne bakarız. AK Parti'nin, MHP'nin, CHP'nin, diğer partilerin. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın ne dediği önemli. Cumhurbaşkanımız Samsun'da, Trabzon'da ve Rize'de üstüne basa basa ya silah bırakacaklar ya da gömülecekler dedi. Ve herhangi bir şart olmadığını söyledi. İşte bu benim için yeterli. Yani ben devletimizin başındaki kişi Sayın Cumhurbaşkanımızın sözüne itimat ederim. Çünkü sözünün eri biridir. Sözünü tutar. Bunu hep öyle biliniyor zaten. Bunu Putin de hakkını teslim etmiştir, Trump da. Dolayısıyla ben buna bakarım. Ama az önce Şamil abinin dediği veya geçmişte bizim burada konuştuğumuz konularla ilgili benim de rezervlerim duruyor. Şimdi benim bu yaptığım görüşmelerden öğrendiğim herhangi bir şart şurt yok. pkk silah bırakacak. Ondan sonra da herkes kendi yoluna gidecek gibi bir şey var. Bu çok güzel bir şey. Sayın Cumhurbaşkanımız da dün silahlar bırakılacak veya gömülecekler. Demek ki bir pazarlık, özerklik, af, genel af veya Öcalan'ın eve çıkması, işte evlenmek istiyor Fatih'in geçen dediği şey ve benzeri bunların olmayacağını söylüyor.
O konuyu daha sonra konuşuruz. Evet.
Şimdi buradaki birkaç durum var. Gerçekten de ya Öcalan terörist başı çağrı yapar Kandil'den, İmralı'dan silahları bırakır. Tamam. Ya buna kim itiraz edecek ki? Bırak. Silahları bırak. Ondan sonra da duruma bakılır. Yani silahları bırakırsın. Ondan sonra PKK'lar nereye gidiyorsa gider. Tamam, silah bırakır. Türkiye'de terörle mücadelesini devam ettirir ama sen silah bıraktım der. Ondan sonra herkes yolunda devam eder. Bunlar kadar hiçbir şey yok. Yani bunu %1, bunu herkes desteklemeli. Yani ben de destekliyorum. Sen de muhtemelen destekliyorsun. Herkes destekliyor. Ama bunları söyleyeyim ki sonra bunlar önümüze çıkıyor. Satranç gibi. Satrançta biliyorsun 25. hamleden sonraki hamleler önemlidir.
Tabii.
İlk 25 hamle oyunun belli hamleleri olur.
Piyonları verirsin tak tak tak.
Bilmem neyi oraya veziri bir yere çıkar, atı bir yere götür, fili bir yere götür, bilmem ne yap dersin.
Birlikte çekersin. Atı da gözden çıkarırsın.
Sonra 25. hamleden sonra kritik hamleler başlar.
Fili, evet.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da ben iki büyük satranç oyuncusuna benzetirim tarihte. Biri Mihail Tal, Rus, diğeri de Letonya asıllı.
Evet.
Diğeri de Amerikalı Fischer. Hiç umulmadık anlarda böyle fedalar yapan, yani vezir fedası, hiç ummadık zamanda sadece piyonuyla maç kazanan acayip o iki oyuncuydu.
Tabii veziri, fili.
Erdoğan da bunun gibi, yani 2023'te. Şimdi burada ama 2000, yani bu işler bittikten sonra gerçekten barış olur. Sonra Öcalan'ı eve çıkaralım.
veya af edelim gibi bir şey olursa bunu ben kabul etmem. Bunu hadi beni geçin, biz kimiz? Türk toplumu kabul etmez. Bunu adım gibi eminim çünkü ben kendime göre halkın nabzını ölçtüğümü düşünüyorum. Halk bunu kabul etmez, şehit aileleri de etmez ve benzeri. Bu sürece köstek olmak değildir. Madem şartsız, şurtsuz hiçbir pazarlık yok. Sayın Cumhurbaşkanımız bize böyle söylüyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli yetkili isimleri bize öyle söylüyor. O zaman terörist başı İmralı'dan çağrı yapsın, silahlar bırakılsın, biz de işimize gücümüze bakalım. Ama ondan sonra af ve benzeri, yani hani o Kandil'dekiler istedikleri yere canları cehenneme gitsinler, sorun değil. Ama terörist başını çıkaralım ve benzeri olur, anayasa hani orada bir şey olursa bu sıkıntı çıkarır diye görüyor. Diğeri bu Tülay Hatimoğulları. Ben Türkiye'de siyasette hiç güvenmediğim parti, yani biri Kandil Parti değil de onun siyasi uzantısı HDP, DEM Parti'dir. Bu DEM Partilere hiç güvenilmez. Bunlar, bak meclisteki oturumları kimse çok takip etmediği için Türkiye'de Hakan Bey Dışişleri Komisyonu'nda bütçeyi sunarken Aralık'ta ya, Türk ordusu Suriye'de işgalci dediler. Ya düşün, yani sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vekilsin. Yani ülkenin Dışişleri Bakanı'na için sizin ordunuz, işte istihbaratınız orada işgalci diyor. Bu kişi bizden de maaş alıyor, vekil. Ya bu çok garabet bu durum. Yani Türk devleti bunu çözemedi maalesef. Yani bu DEM Parti olayını çözemedi. Diğeri de yani DEM hani burası her yer Gazze'ye döner. Yani direniş başlar diyor. İşte bölgedeki 30 milyon Kürt size karşı direnir demek istiyor. Şimdi İran'da 8,5 milyon, Irak'ta 5,5 milyon, Türkiye'de 14 ila 18 milyon arasında var. İşte 1 milyon 700 bin de Suriye'de Kürt var. Bütün sayı bu. 30 milyon civarına geliyor. Ben bunu resmi olarak bugün şeyden aldım. Yani resmi kaynaklardan aldım. Bütün sayı bu. O İran'da 8,5, Irak'ta 5,5, Suriye'de 1 milyon 700 bin.
İran'da da sorarsan İran'daki nüfusları 2,5 milyon civarında.
Ben İran'ı 2,5 milyon.
İran'a.
Yok.
İran'a bırakırsan.
İran 8,5 milyon.
Hayır. Hayır, bunu mesela İran'ın bu konudaki çok önemli aktörlerinden biri, yani bu bebek katili Abdullah Öcalan gibi aktörlerinden biri Kasımlu'ydu.
Irak'ta 5,5 milyon, 1 milyon 700 bin.
Kasımlu geçmişte çok seneler önce Avrupa'da öldürüldü.
Evet.
Kasımlu o zamanki ifadeleriyle 1 milyon Kürt diye ifade ediyordu. Yani nüfusları artı 2,5 milyon olsun.
Yok, İran'da fazladır abi. İran'da, Irak'ta 5,5
Ya ben Kasımlu, ben bakın. Ya işte Türkiye'de de böyle iyi niyette bakarak nüfusları fazladır işte şeye falan bak. Öyle yok. Rakamlar bize gösteriyor.
yok abi, resmi rakam, devlet rakamlarında var ya.
Ha, niye rakamları?
İran'ın
Ben şimdi onların rakamlarını
Tamam, konuda
abi
küçültecek durumda değilim.
kalmaya devam edelim. Evet.
ben de kalır.
Ama gerçek bu.
Hayır abicim, kendi devlet, kendi rakamları.
Kasımlı'dan örnek veriyorum.
Tamam, devam edelim.
İran devleti Kürtleri abartıyorsa ben bilemem. Ama İran devleti bizde 8,5 milyon Kürt var diyor.
Abartmıyor. Gerçek rakamını verdiğini söylüyor 2,5 milyon diye.
Tabii.
Sen şu anda.
Ya İran devleti 8,5 milyon diyor kendi sayfasında.
Şimdi o zaman o değişti demek ki Kasım'dan sonra.
Evet, devam edelim.
Yani neyse, neticede Tülay Hatimoğulları'nın her yer Gazze olur, burayı direnişe çeviririz ve benzeri açıklamaları çok küstahça bir açıklamadır.
Evet.
Bu yani şuna o dönerse, yani diyelim ki barış süreci başarılı oldu. Ondan sonra da işte istediklerini aldıklarını varsayıp bu tür küstah açıklamalara devam ederlerse bu süreç gitmez. Ben DEM Parti'nin bu arızaları devam ettireceğini düşünüyorum. Yani Sırrı Süreyya belki öyle olmayabilir veya diğer isimler ama duramayacaklardır. Çünkü bunlar Altılı Masa'nın ortaklarına ne dediler? İstanbul 2019'da bizle kazandı. Siz kimsiniz dedi. O koltuklarda Meral Akşener'e benim sayemde oturuyorsunuz demedi mi Sezai Temelli? <laughs> Dedi değil mi? O lafları yediler. Yani o laflara hiç cevap verilemedi. Neticede bu lafların benzerini şimdi de hükümete söylüyorlar. Yani şey olarak hükümet bu
Evet. Ya ama yani benim kafam karıştı biraz. Benim kafam şöyle karıştı. Bu terör örgütü nasıl karşılıksız gerçekten silahları, hiçbir karşılık beklemeden.
ya şimdi bak biz şimdi demin bak şimdi buradaki şey şuna, buna maalesef bazı aşağılık tipler bu tür şeylerde itirazlarını dile getirenlere böyle kan isteme gibi şeyler getiriyor.
Ha, evet, biliyorum yaftalar.
Şimdi bunlar bu ülkeyle bağı olmayan, her dönem kim güçlüyse ona yamalanan, işte Kemal Bey'in peşinden giden, o olmayınca AK Parti'ye de olmadı bu tarafa dönen, hiçbir omurgası olmayan tipler. Bizim safımız belli. Ama eleştiriyi de söyleyeceğiz. Şimdi pazarlık yok diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Tamam. Ben buna Cumhurbaşkanı devletimizin başı, Cumhurbaşkanı sözünün eridir. İnanırım. Şayet olursa diyorum, hani oldu ki bir şey olursa bunu toplum kabul etmez. O zaman burada ya siz başta böyle demediniz meselesine gelir. Hele Öcalan'ı ev hapsine çıkaralım. Öyle affedelim. Ben bunu Türkiye'de kabul edecek birini görmüyorum. Bunu edenler varsa Öcalan sempatizanlarıdır. Veya kendine liberal diyen o tiplerdir. Yani onların da bir hükmü yok Türkiye'de. Ben şehit ailelerine sorarım, kendi orduma sorarım, polisime sorarım, buna bakarım.
Evet.
Tülay Hatimoğulları bak, Türk ordusuna işgalci diyen, efendim işte bölgede 30 milyon Kürt var, biz burada sözde Kürdistan kuracağız diyen, yarın bir gün Irak'ta, Suriye'de diyenlere de zaten bizim gibilerin işi olmaz. Bunların da bu meclisi, ama bu devlet bak, Türk devleti, AK Parti de burada, hatta benim orada Binali Bey'le bir tartışmam oldu o konuda. Yani HDP'nin kapatılma davası ile ilgili AK Parti net konuşmadı. Bak MHP netti, kapatılsın diyordu. Hatta MHP hazine yardımını kesmeyen Anayasa Mahkemesi'ni ağır eleştiriyordu. Ki bence doğru eleştirilerdi onlar. Dolayısıyla şimdi burada yani DEM Partilerin bu küstahlığı yarın bir günde devam edecek. Ha barış olur, tamam amenna. Ama ben DEM Parti'ye güvenmiyorum. Kandil niye silah bıraksın? Ha öbür iş, bugün Hakan Bey Suriye'deki PKK terörü bitecek dedi. Demek ki orada bir şey bekleniyor. Onu da anlıyoruz.
Evet.
Yani ayın 20'sini bekliyorlar.
Trump'ın, evet.
Yani hemen madem, çünkü Antony Blinken 20'sine kadar bizi idare edin manasında bir şeyler söylediği rivayet ediliyor.
Evet.
Ama ben Kandil'e güvenmiyorum. DEM Parti'ye güvenmiyorum. Rezervlerim var. Bunları da söylüyorum. Başarılı olduğu zaman bundan hepimiz memnun oluruz. Bir de bak Ferit Zekeriya ne diyor CNN'de? Barışın yarayacağı tek ülke Türkiye.
Türkiye, evet.
Çünkü ekonomik olarak da bunlar, ama yani şimdi mesela Kandil'deki her şeye konuşan Kandil, Kemal Bey'e oy verin diyen, efendim işte TC bilmem nedir diyenler bu süreçte niye konuşmuyorlar?
Evet.
Bir açıklama yapsınlar, duyalım.
Şimdi.